Yeşil pencerenden bir gül at bana, ışıklarla dolsun kalbimin içi. Geldim işte mevsim gibi kapına, gözlerimde bulut, saçlarımda çiğ. Açılan bir gülsün sen, yaprak yaprak. Ben aşkımla bahar getirdim sana, tozlu yollarından geçtiğim uzak iklimlerden şarkılar getirdim sana. Şeffaf damlalarla titreyen ağır koncanın altında bükülmüş her sak. Senin için dallardan süzülen ıtır, senin için karanfil, yasemin, zambak. Bir kuş sesi gelir dudaklarından, gözlerin gönlümde açan nergisler, düşen öpüşlerdir dudaklarından, mor akasyalarda ürperen seher. Pencerenden bir gül attığın zaman ışıkla dolacak kalbimin içi. Geçiyorum mevsim gibi kapından, gözlerimde bulut, saçlarımda çiğ.